Kadir abi, atı ilk aldığımızda nelere dikkat etmeliyiz?
Karacam, Karacam, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın abi.
Atı ilk aldığında nelere dikkat edeceğim?
Evet.
Öncelikle ata bir güven vermen lazım. At ait olduğu ortamı benimsemeli. Buna oryantasyon süreci diyoruz. Yani alışma süreci. Bu süreçte at ortama adapte olması lazım. Hipodromda bir engel görmemiş, bir çukur görmemiş, bir tümsek görmemiş at ne yapıyor burada? Afallıyor. Onun için at öncelikle kendini güvende hissetmesi lazım. Ata bir özgüven yükleyeceğiz. Ata dokunacaksın, ata kokunu alıştıracaksın. Bunlar ilk etap. Ben her zaman söylüyorum. Eğitim yerde başlar. Ata belli bir dönem cılbır yaptıracaksın. Yani etrafında döndürmek gerekiyor. At alışacak ortama. Velev ki attan düştün, at en azından araziyi bilsin, çevreyi bilsin. Giderse eve gitsin, sağa sola kaçmasın. Bunlar hep tecrübeyle sabittir değerli arkadaşlar. Ondan sonra üzerine bindiğiniz zaman ata kesinlikle korktuğunuzu hissettirmeyin. Korkarsanız yapamazsınız. Değil mi Karaca? <laughs> Şşt.
Bu değerli...
Atın gözü dağlara bakacak. <laughs> Atı sesle bineceksiniz. Bakın sesim kısılmış. At seslerle sizden motive olması lazım. Tamam mı? Ses. Ses çok önemli. Dediğim gibi attan korkmayın. Kesinlikle ata korktuğunuzu hissettirmeyin. İlk etap bu. Kavgada bile ilk vuran kazanır. Ata bindiğiniz zaman hükmetmeniz lazım. At diyecek ki üstüme binici bindi. Öyle tarlaya yoğurt götürür gibi at binerseniz at bir olur, iki olur, üçüncü seferde sizi alır ahırın önüne getirir. Anlatabildim mi? Yani
Çok teşekkür ederiz abi bu değerli bilgiler için.
öncelikle ata hakim olmanız lazım. Atın üstüne bindiğiniz zaman atın ayakları tir tir titreyecek. Değil mi? Hem severim hem döverim. <laughs> Osmanlı'da Şamaroğlanı vardı. Tabii Şamaroğlanı etmeden uysal uysal. Bak aha. Ah, bak. Gördüğünüz gibi komutlar yavaş yavaş hazır alıyor. Bir